TelevizyonGazetesi.com, Detay, Fox TV'de ekrana gelen Sen Çal Kapımı dizisinin yurt dışındaki macerası devam. Başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı Sen Çal Kapımı macerası yeni bir ülkede daha yayınlanıyor. Bugüne kadar 80'den fazla ülkede gösterilen Sen Çal Kapımı yeni bir ülkeye doğru daha tüm dünyada çok büyük ilgi gören ve rekorlara imza atan Sen Çal Kapımı dizisi şimdi de Güney Amerika ülkesi Şili'de yayınlanacak. Sen Çal Kapımı, Me Robaste El Corazón adıyla ülkenin en büyük televizyon kanallarından biri olan Mega'da izleyici. Sen Çal Kapımı dizisi yurt dışında öylesine büyük ilgi gördü ki oyuncularına da yeni kapılar araladı. Dizi ilk önce İtalya'da büyük ilgi gördü. Öylesine büyük bir ilgiydi ki bir girişimci Sen Çal Kapımı'yı kitaba çevirdi. DVD olarak yayın. Mefe Yapım tarafından çekilen dizi en büyük patlamasını ise Latin Amerika HBO Max'ta yayınlanınca elde etti. Dizi Latin Amerika ülkelerinde izlenme rekorları kırdı. Brezilya'da tez konu. Sen Çal Kapımı dizisi özellikle Kerem Bürsin'e İspanya'da büyük bir ün sağladı. İspanya'ya giden Kerem Bürsin'in festival için ziyaret ettiği ülkedeki hayranlarının coşku içinde yaptığı karşılama, İspanyol basınında bile pek çok haber oldu. Bu ülkede Antonio Banderas ile tanışan ve onun davetlisi olarak bir başka etkinliğe de katılan oyuncu, son olarak yine bir etkinlik için ülkeye gitti ve yakın zamanda İspanya'da bir projede yer alacağının müjdesi. Sen Çal Kapımı, Latin Amerika ülkelerinde en çok izlenen dizi olma unvanının kısa süre önce HBO Max'in Latin Amerika kanalında yayınlanmaya başlayan Sen Çal Kapımı dizisi Latin Amerika ülkelerinde o kadar başarılı oldu ki, en çok izlenen 10 dizi arasında birincilik elde etmeyi başardı. Özel içerikler YouTube kanalım.